Uzak bir Anadolu köyünde, toprak yolların sabırla yoğrulduğu, çatılarından duman tüten evlerin gökyüzüyle sohbet ettiği bir yerde yaşıyordu Elif. Annesi Zeynep Hanım'la birlikte mütevazı bir hayatları vardı. Babasını küçük yaşta kaybetmişti. Zeynep, hayatı boyunca yalnız kalmıştı ama dimdik durmuştu. Kızı için hem anne, hem baba, hem arkadaş olmuştu. Elif'in en yakın arkadaşı Yusuf'tu. Yusuf, köydeki tek yaşlı kadının, Meryem Nine'nin torunuydu. Annesi babası şehirde çalıştığı için Yusuf'u büyüten kişi Meryem Nine'ydi. Elif bazen Yusuf'a annesinden şikayet ederdi. Sürekli çalış diyor, yardım et diyor. Hep bir şey istiyor. Yusuf sadece gülümserdi. Elif'in fark etmediği bir şeyi o çok iyi biliyordu. Bir annenin sözünün ardında yalnızca yorgunluk değil, sevgi gizliydi. Bir gün okuldan sonra Yusuf, Elif'i evine davet etti. Meryem nine çok güzel çörek yaptı, dedi. Gittiklerinde Meryem nine sandalyede oturuyordu. Elleri titriyordu. Yusuf ona çay demledi, çörekleri tabaklara koydu, sessizce halısını silkeledi. Elif şaşırmıştı. Her şeyi sen mi yapıyorsun? Yusuf başını eğdi ve şöyle dedi. Annem uzakta ama bu kadın beni büyüttü. Bana masal anlattı, dizine yatırdı. Şimdi sırayla ben büyütüyorum onu. O anda Elif'in içinde bir şey çatladı. Yusuf'un yaşlı bir nineye gösterdiği özen, kendisinin annesine olan bencilliğiyle çarpıştı. O gece eve dönerken yolda karşılaştığı komşu Ayşe teyze, Zeynep Hanım'a anlatıyordu. Senin annen bu sabah benim çocukları okula götürdü, sonra Halil amcanın odunlarını dizdi. Kimin neye ihtiyacı varsa önce o koşuyor. Ama evde seni de ihmal etmiyor. Allah ondan razı olsun. Elif'in gözleri doldu. Eve vardığında annesini ocak başında oturmuş eski yünleri eğirirken buldu. O anda defterini çıkardı, yarışma için yazmaya başladığı yazıyı yeniden düzenledi. Ama bu kez annesiyle ilgili duygular değil sadece, diğer karakterleri de kattı.
Ben anneme saygı duyuyorum. Ama saygı yalnızca bir kelime değilmiş. Meryem ninenin Yusuf'a olan sevgisi, Yusuf'un ona gösterdiği özen gibiymiş. Annem sadece bana değil, bu köyde herkese anne olmuş. O benim sıcacık çorbam, serin yaz gölgem gibiymiş. Saygı, annem su taşırken zaten yapıyor diye düşünmek değilmiş. Saygı, o suyu taşırken yanında olmakmış. Yarışma günü geldi. Elif yazısını okuduğunda herkes gözyaşlarını tutamadı. Ama Elif için en büyük alkış annesinden geldi. Annesi sessizce oturduğu yerden kalktı, Elif'e sarıldı ve şöyle dedi. Ben seni büyüttüm ama sen bugün beni onurlandırdın. Bir yaz daha. Yıllar sonra Elif öğretmen oldu. Ama yaz tatillerinde hep köye dönerdi. Şimdi Meryem nine çok yaşlanmıştı. Yusuf ise şehirde iş bulmuştu. Ama Yusuf her hafta sonu köye gelir, Meryem ninenin çorbasını içmeden dönmezdi. Elif artık köydeki çocuklara sadece matematik değil, insanlık da öğretiyordu. Derdi ki, bilginiz olsun diye değil, vicdanınız olsun diye buradayım. Annenize, sizi büyüten her yüreğe saygınız olsun. Ve her sabah güne başlarken, çay demlenirken, Elif annesinin nasırlı ellerine dokunur, "Günaydın anne," derdi. Çünkü artık biliyordu. Bir annenin yüzündeki her çizgi, bir evladın kalbine çizilen yoldur.